Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi, Cengiz'in bugün izin günü. Ben de şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Tanay ne yapıyorsun? Kendini yere atıyor herhalde, düşüyormuş gibi yapıyor. Şöyle sigara böreği sarmıştım, buzluğa koymuştum. Dün akşamdan çıkardım, eridi. Bunları kızartacağım şimdi kahvaltıya. Ondan sonra da ne varsa işte domates, peynir, zeytin öyle.
Ne olmuş? Ay hava güneş açtı, ne kadar güzel oldu.
Hı. Çek elini şuraya koy.
Ya bence bulmuşum.
Tamam bas. Bas şimdi. Bas şimdi. Bas. Heh. Aferin.
Tamam, kapını da çek. Hı, bırak. Evet, arkada oturalım. Çocukları rahat görürüz oradan değil mi? Rahat görür müyüz oradan? Tamam çıkar. Kalk, ben çıkartayım annem. Kaldır ayağını. Kaldır. Onunla çıkar. Hadi oynayın.
Koy şuraya. Şu köşeye koyalım. Oradan
Yanımıza alırız. Şafak orayı.
Hı.
Şafak burada burada. Geçen sefer toplar kapalıydı. Topları da açmışlar bu sefer. Biraz çok uzak düşüyoruz ama böyle iki masa var aramızda.
Yanına gelmemiz gerekmiyor.
Şöyle mi geçsek? Yanıma gelmem.
My thing, mother.
Tamam, ben getiriyorum onu. Ben getiriyorum.
Ver. Ben getireyim.
My thing, mother. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina,
Evet, çocuklara çikolata aldık. Sıcak çikolata. Cengiz de cappuccino, ben de bir tane. Pardon, ben cappuccino, Cengiz latte aldı.
Make that money, throw it in. Booty
Bugün burası güzel ya, boş.
Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes,
Çocuklar şimdi sıcak çikolatalarını kaşıklıyorlar. Güzel mi Tanay? Şafak güzel mi o çokletin?
Make that money, throw it in. Booty bouncing, gon' Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome
Ben kahve aldım annem. Baba da kahve aldı. İki yudumda bitirdi baba. <laughs>
Make that money, throw it in. Booty bouncing, Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight.
Buradan da Bravo.
Long weave sold in, say it again, sold in. Make that money, In, booty bouncing,
<laughs> Şimdi Tesco'ya geldik. Çocukların şampuanı yok. Çocuklara şampuan alacağım. Bu dört pound. Bu şampuan değilmiş.
Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, long weave, sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, gone in.
Şunlar da üç poundmuşmuş. Bir tane şundan aldım. dört pound. Çocuklara şampuan. Bir de duş sabunu almam lazım. İndirimde değilmiş maalesef. Keşke Savers'a gidebilseydik ama. Şuraya altmış dört penny'e de bir paket muz alalım. Bir tane yeter değil mi Tanay? Koy. Aferin. Bir tane daha al. Salatalık alalım. Tanay. Koy hadi. Yavaş dikkat et. Bravo. Ezmeyeceğiz, tamam mı? Almıştın Tanay sen. Hayır, küçük mini donut aldık, yeter. Bir tane sana, bir tane de abiye al. Tartışma çıkmasın. Bir tane de abiye al. Tamam, hadi gidelim. Abi, baba bizi bekliyor arabada. Tanay neredesin anne? Tamam. Orada kal. Şimdi yemek almaya geldik. Haringey'deyiz. Soft Play'den çıktıktan sonra bir Tesco'ya uğradım. Çocukların şampuanı, duş jeli falan yoktu. Onu aldım hemen hızlıca. Sonra Cengiz'in randevusu vardı. Onu hallettik. Ondan sonra şimdi işte Haringey'e yemek almaya geldik. Yemeğimizi alıp eve gidip evde yiyeceğiz yemeğimizi. Ee, Tanay da bayağı yorgun düştü. Uyudu. Ama Şafak yorulmamış herhalde. Sen yorulmadın mı Şafak?
Yo, ben bayağı yorulmadım.
Bayağı yorulmadın. <laughs> Ama Tanay bayağı yorulmuş değil mi annem?
Hı hı.
Evet, şimdi Cengiz'i bekliyoruz. Yemeğimizi alıp eve gideceğiz hayırlısıyla. Bu arada hava da bir güzel. Ben bugün yağmur yağacak diye e, normalde çiftliği, çiftlik değil de tarla. Bizde tarla deniyor ya. Çilek tarlasına, yani başka meyveler de var. Da bazıları çoğu çıkmamış, bakmıştım ama çilek varmış. E, randevu almak istemiştim. Ama işte şey diye, yağmur gösteriyor diye cesaret edip alamadım. Bilmiyorum, Ağustos'a kaldı artık. Haftaya da Cengiz'in e, off günü Tanay'ın doğum gününde olacak. Pazar gününe geliyor. Evet, haftaya ayın sekizine Tanay'ın doğum günü.
O zaman da gidemeyiz. Çünkü arkadaşlarını çağırmayı planlıyorum. Eğer arkadaşlarını çağırmayı planlamasaydık Tanay'ın doğum günü kapsamında e, tarlaya giderdik çilek toplamaya. Neyse, eğer gelebilirlerse, umarım onlar da bir aksilik çıkmazsa gelebilirlerse evde arkadaşlarıyla yapalım dedik bu sefer doğum gününü. Zaten bu pandemi dönemi olduğu için kimseyi çağıramıyorduk, bir şey yapamıyorduk. Şimdi bitti şükür, çağıracağız. Kalabalık olmadan, olmamasına da gene dikkat edeceğiz tabii.
Purple dinosaur, yes. Too really big. You my song wow. Wow, it's too purple. You want songs like you can hear now. Wow, every do it big.
Okay, go next page. Next page, please.
You were say, wow, oh, this is the purple dinosaur. Wow, okay, it's really big. Ten little dinosaurs hatching from eggs, from their eggs, blinking, blinking in the sunshine, stretching out their legs. Look, our mommy's sleeping. Let's go and explore. Ten little dinosaurs are, are all, all say roar. Ten little dinosaurs walking in a line. Stomp goes Diplodocus.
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 Bu Diplodocus'muş adı değil mi?
Now there are
There are nine.
nine. Nine little dinosaurs think the world, world smells great. Slurp goes a hungry plant. Now there are eight. Eight little dinosaurs peek inside a cavern. Grrr, snarls a T-Rex. Now they are seven. Seven little dinosaurs. Six. Six little dinosaurs need to di- and dive. Splosh go the bubbling springs. Now they are five. Five little dinosaurs hear an angry roar. Charge goes Tric
Triceratops. Triceratops.
Triceratops. Now they are four.
Yemeği aldık, direkt eve geldik. Zaten yemeğimizi yedik. Cengiz de şimdi bir çay demledi. Çocuklara da işte bize şöyle meyve çıkaracağım. Şimdi çocuklarla kitap okuduk biraz. Meyvelerini yedikten sonra da Tanay arabada uyudu, bilmiyorum uyur mu gene ama uyur. Çok uyumadı zaten. Ben videoyu arabada kapattıktan sonra uyandı Tanay zaten. O yüzden şu meyveyi yedikten sonra onları yatağa koyacağım. Uyur bence tekrar.